Alıyorlar yani. Beraber Adliyeyi tarıyorlar.
Pınar'ı yanından ayırmasın.
Camlardan, camlardan şey yapalım ya.
Arkadaşlar sakin olun. Bu nasıl bir şey ya?
Tamam.
Pınar'cığım.
Tamam.
Ümit, Ümit'le buluş, Ümit'le.
Hayır bir yere sığsınlar beklesinler.
Tamam, adliyenin içinde kal. Tarama var, bomba attılar. Tamam mı? He. Dolabın yanında dur. Hala devam ediyor.
Özkan biraz daha içeri.
Tamam mı? Özkan Özkan şey
Tarıyorlar şu anda. Devam ediyorlar. Tünelin içeride tanıdığım varsa çıkmasınlar. Söyle. Öpüyorum bay bay.
Çıkmasın, çıkmasın.
Ha çıkmasın. Çıkmasın. Yollar nasıl onu da bilmiyoruz.
Hala tarıyorlar.
Hala tarıyor. Nasıl gözümüzün önünde patladı çocuklar ya.
Şerefsiz orospu çocukları bunlar ya. Çok şerefsizler.
Buraya kadar ne geldi?
Aa, Özkan çalıyor şu an telefonu.
Çalıyor.
Şebnem neredesin?
Adliyede tanıdığı olan varsa hemen arasın.
Adliyeyi tarıyorlar. Bomba patlattı adliyede.
Özkan'cığım sen neredesin?
Sakın orada arkadaşın varsa uyan hiçbir yere çıkmasın.
Çıkmasın, çıkmasın.
İçeri sokmasın. Tarama devam ediyor.
Postane içinde Özkan bomba attılar.
Ondan sonra. Bomba attılar adliyede.
Adliyeyi tarıyorlar.
Ben